Sakarya Millet Bahçesi'nde ters ev. Daha önce 1,5 yıl önce İzmit'te ilk defa rastlamıştık. Şu anda Türkiye'nin bütün şehirlerinde yapılmaya başlamış. Tek farkı dışında ne yapacaklar, renkleri, dış kaplaması. Sakarya'daki dış kaplama böyle düşünülmüş. Yani bazı şehirler belki futbol takımının rengini yapabilir. Ama yeşil siyahlı herhalde Sakarya'da biraz koyu renkler düşerdi. Bunları düşünmüşler. Alttaki o tuvalet yok, baca kısmı tuğla desenli. Ters evin özelliği işte herkesin bildiği gibi eşyaların, kanepelerin, koltukların yukarıda, içeri girer yukarıda olması, çatının aşağıda olması. Başka bir fark yok. Sadece insanlar ilginç geliyor, bir seferliğine giriyor, fotoğraf çektiriyor. Şu anda Türkiye'deki bütün fiyatlar 35 lira, 35 lira, 15 lira. Şu anki fiyatı. İzmit'te de, Ormanya'da 15 liraydı. Antalya'da 15 lira olduğunu bugün öğrendik zaten. Ama burada dışında tuvalet mi var orada, ne var? Kulübesi.
Bekçi kulübesi.
Bekçi kulübesi de ters yapılmış.
Isparta'da da proje aşamasında, bitince ücretsiz olacakmış orada da girişler.
Evet, bir müddet ücretsiz olsa. Belki burası da yapar bir müddet. Ama bayağı bir yoğun talep görüyor içeri girmek. Yani belediye yaptığı için ücretsiz yapar. Ama Ormanya'daki işletme olduğu için orada mecburen ücret almak zorunda. Çünkü resmen ev yapıyorsunuz. Yani şunun maliyeti çok daha az değil. Ay içinde su olmasına gerek yok tabii. Su tesisatı. Isıtmayı bilmiyorum. Kışın ısıtma yaparlar mı?
Mecbur yaparlar herhalde.
Elektrik tesisatı vardır herhalde akşamları girmek için. Evet, ters ev Sakarya'ya hayırlı olsun. R harfi ters yazılmış. T harfi mor, E harfi turuncu, ters R harfi sarı, S harfi mavi, ikinci E kırmızı, V harfi yeşil olarak Sakarya'da tasarlanmış. Orada arabada var herhalde.
Evet, araba gözüküyor orada. Sanırım bu İzmit'tekinden daha kapsamlı olmuş. Çünkü dışarıda bahçedeki araba da yukarıda kalmış. Gerçek bir araba değil tabii. Sembolik, motoru olmayan arabaya benzetilen maket bir araba. Evet, Ters Ev Sakarya Millet Bahçesi'nde, yani Kent Park'a göre geri kalan Millet Bahçesi Ters Ev'le bir adım daha zenginleşmiş oluyor. Havalar soğuk, serin. Yani Sakaryaspor tribünde oturanlar nispeten faydalananlar var. Bunlar çimen değilmiş yerlerde galiba.
Yonca.
Çoğu yonca çıkmış. Bazıları çimen olmuş. Bak kendinden çıkmış. Biraz çoğalmış.
Yonca'ya benziyor ama bilmiyorum. Üç yapraklı. Yonca böyle olur.
Evet, yoncalar çıkmış. Ağaçlandırması yapılmıştı. Ağaçların büyümesi zaman alır. Millet Bahçesi'nde işte Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin satmış kiralama sıkıntı. Biraz bu ilde pahalı. İzmit'te daha ucuz. Yarım saatte 1 lira İzmit'te. Yani yarım saatte gideceği yere gidebilirse minibüsten uygun bırakabilir. Olmadı 2 lira gene minibüsten uygun. Bir saatte bırakma yerine bırak.
Gider yani. İzmit Belediyesi'nin orada kiralama yeri var. Oradan Outlet Center'ın o tarafa gider. Orada da var herhalde kiralama yerleri.
Evet, orayı bırakır dönüşte de biner gelir.
Oralara bırakır yani. Var mıydı bilmiyorum da vardır herhalde Outlet Center'ın orada. 41 burada AVM'nin orada.
Evet, ters ev videomuz bu kadar.